Dum budu dum budu dum budu dum budu dum. Ramazan geldi, hoş geldi. Evlere neşe getirdi. Haydi ekran başına çocuklar. Miniş size çok güzel bir masal getirdi.
Evet, Miniş bize çok güzel bir masal mı getirdin?
Evet, size harika bir masalım var. Şimdi benim cebimde bir masal var. Benim cebimdeki masalı Seda öğretmenin yüreğine aktaracağım ve o da size bu masalı anlatacak. Hazır mısınız?
Bence hazırlar Miniş'cim. Hadi başlayalım.
Dum budu dum budu dum budu dum. O zaman başlasın masal saati.
<laughs> Başlasın masal saati. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Evet, Miniş'in cebinden aldığım masalı aktardık yüreğimize. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken bu sefer çok dikkatli oldum ve ninemi beşikten düşürmedim. Az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. Döndüm baktım ardımı, bir arpa boyu yol gitmişim. Çöller geçtim, göller geçtim. Bataklıklara daldım. Bazen geçemedim. O zaman da uçmayı denedim. Ve masal diyarının kapısına eriştim. Bugün özel bir masalımız var. Çünkü Ramazan ayındayız ve Ramazan'da sizin için özel bir masal hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Evet, Miniş birazdan tekrardan gelir belki. Teşekkür ediyoruz. Evet, uzak diyarların birinde, hemen ormanın kenarında, dağların birazcık arasında büyük bir şehir varmış. Bu şehirde insanlar hep büyük büyük işler yaptığını düşünürmüş. Bu yüzden de hep çok telaşlılarmış.
Yaşlılara hiç dikkat etmezler. Karnı açları hiç önemsemezlermiş.
Evet Minişçim, çok haklısın. Yaşlıları hep bakarlar, aman Allah vergisi ne yapalım yahu derlermiş. Karnı aç olan insanlara, fakir insanlara ise şöyle göz ucuyla bakıp hiç umursamadan yollarına devam ederlermiş.
Bu ülkenin bir de büyük mü büyük şatosunda, sarayında yaşayan bir kralı varmış. Kral da halkıyla aynı şekilde maalesef ki açlara, yardıma muhtaç olanlara pek de umursayan gözlerle bakan bir kral değilmiş. Kralın yapmayı en çok sevdiği şey neymiş Minişciğim?
Kralın yapmayı sevdiği, en çok sevdiği şey karnını doyurmakmış. Kral yemek yemeye bayılıyormuş. Sürekli yiyormuş, yiyormuş, yiyormuş.
Evet, bizim kral doymak nedir hiç bilmiyormuş. Halkı da bu yüzden kral ne derse, kral ne yaparsa ondan örnek aldıkları için onlar da yemek yemeyi çok seviyorlarmış. Bir gün bir duyuru gelmiş. Tellal başlamış hemen davulunu alıp çalmaya. Dum budu dum budu dum budu dum. Duyanlar duymayanlara haber versin. Kralımız çok ama çok önemli bir hastalığa tutulmuştur. Bilenler dua etsin, bilmeyenler şifa için sağa sola haber versin. Demiş ve böylece bütün ülkeyi dolaşmış. Ülkedekiler dua nedir pek bilmiyorlarmış. Bu yüzden de bunu pek gerçekleştirememişler. Ama şifa aramak için, daha doğrusu şifa bulduklarında kapacakları altınları düşündükleri için saraya doğru yola çıkmışlar. Sonra saraya vardıklarında bir de ne görsünler? Kral kocaman olmuş, o kadar büyümüş, o kadar büyümüş ki kapılardan sığmaz olmuş, yataklara yatamaz olmuş. Daha da fenası neymiş biliyor musunuz? Kral büyüdükçe kalbi küçücük kalmış. Çünkü kalbinden, ruhundan kalbine giden yollar hep tıkanmış. Herkes kral için ne yapacağını düşünüyormuş. Sarayın doktorları, başka ülkelerin doktorları şifa aramışlar, aramışlar ama bulamamışlar. Sonra kralın bu durumunu biri duymuş ve yola çıkmaya başlamış. Bu kişi nereden geçse, çöllerden geçse birden her yer yemyeşil oluyormuş. Bataklıklardan geçse bataklıklar kuruyup yerinde çiçekler açıyormuş.
Bu yaşlı mı yaşlı bir ihtiyarmış. Hem gönlü yaşlıymış hem ruhu yaşlıymış. Ama kendisi çok mu çok mübarek biriymiş. Öyle ki ağır ağır yavaş yavaş yürür. Karıncalara yol bile verirmiş. Sonra bu bizim yaşlı ihtiyar bizim ülkeye doğru giriş yapmış. Bu bizim büyük büyük işlerle uğraşan, hiç kimseyi umursamayan halk bu ihtiyarın geldiğini birden fark etmişler. Çünkü dediğimiz gibi bu ihtiyar o kadar yavaş yürüyormuş, o kadar kendinden emin yürüyormuş ki geçtiği her yerde kendini belli ediyormuş. Dayanamamışlar, bu ihtiyarın önünü durdurmuşlar. Dur bakalım sen kimsin demişler. Bizim ihtiyar cevap vermiş. Benim adım Ramazan demiş. Duydum ki kralınız hasta olmuş. Ona şifa dağıtmaya geldim. Herkes çok şaşırmış. Ama Ramazan o kadar güzel yürüyormuş ki, yürüdüğü her yere o kadar güzel huzur veriyormuş ki, şifa dağıtacağına da bir yerde inanmışlar. Sonra bizim ihtiyar saraya doğru yönelmiş, yürümüş, yürümüş, yürümüş. Sonra saraydan içeriye girip kralı görmüş. Şöyle krala bir bakmış ve vah vah, tüh tüh, ah ah demiş. Sonra kral krala <laughs> dönmüş ve çok pardon. Sonra kralın doktorlarına dönmüş ve demiş ki sizin kralınızın hastalığı belli. Herkes dönüp vereceği cevabı bekliyormuş. Sizin kralınızın hastalığı şişmanlık. Ama sadece bedeni değil, kralınızın ruhu da şişmanlamış demiş. Ve ne yapacağını tek tek anlatmaya başlamış. Şimdi benim adım Ramazan. otuz gün boyunca sizin ülkenizde kalacağım ve kralınız otuz gün boyunca ben ne dersem onu yapacak. Anlaştık mı? Demiş doktorlara. Doktorların ellerinden çare gelmez. Tabii ki de dinlemişler ve kabul etmişler. Ve Ramazan şunları söylemiş. otuz gün boyunca kralınız oruç tutacak. Oruç sihirli bir ilaç. Bu şu demek. Kralınız otuz gün boyunca Bedenini doyurduğu gibi ruhunu doyurmayı öğrenecek demiş. Ama bunu sadece kralınızın yapması yetmez. Çünkü kralınızın kalbi halkıyla da bağlantılı. Bu yüzden halkınız da bunu yapacak demiş. Ve davulcular tekrardan meydanlara çıkmış ve başlamışlar duyuru yapmaya. Duyduk duymadık demeyin, kralın şifası bulundu. Hepiniz otuz gün boyunca oruç tutacaksınız. Ramazan rüzgarlarını bütün ülkeye doğru salacak ve hepinize tek tek izleyecek. Bundan sonra bedeninizi doyurduğunuz gibi ruhunuzu da doyuracaksınız demiş ve duyurusunu yapmış. O günden sonra otuz gün boyunca hem kral hem de halkı oruç tutmaya başlamışlar. Bu sırada Ramazan'ın bir şartı daha varmış. Demiş ki oruç tutarken herkes yiyeceği tabağı sofrasına koyduğu gibi bir de sofrasına tabak koyamayan bir fakiri de sofrasına misafir edecek demiş. Ve bunu da, bu şartı da bütün halk ve saray dikkate almış ve yerine getirmiş. otuz gün boyunca Ramazan rüzgar olup o ülkeyi baştan sona kadar gezmiş. O gezdikçe ülkede bir şeyler değişmiş, ağaçlar bir farklı meyve vermeye başlamış, çiçekler bir farklı kokmaya başlamış. otuz günün sonunda Ramazan bütün turunu tamamlamış ve tekrardan sarayın önünde durmuş. Saraydan içeriye girmiş, bir bakmış, kralın sağlığı yerinde. O şişman, kapılardan sığmayan, yataklara yatamayan bedeni zayıflamış ama kalbi tıp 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 diye güçlü güçlü atmaya başlamış. Kral kendine gelmiş. Kral kendine gelince haliyle bütün halkı da kendine gelmiş. otuz gün boyunca hep evlerinde bir fakiri doyuran halk onları dinlemeye başlamışlar. Önce zorunluluktan vakit geçsin diye, sonra hoşlarına gittikleri için tek tek onların yaşadığı her şeyi dinlemeye başlamışlar. Ve bugüne kadar ne kadar yanlış bir davranışta bulunduklarını anlamışlar.
Kral da bundan sonra sadece bedenin değil, ruhun da aç kalmanın hastalığa sebep olduğunu çok iyi bir şekilde anlamış. Ve bu da kulağına küpe olmuş. Derken ne olmuş Minişciğim?
Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri sizlere, biri Seda öğretmenle bana, biri de o ülkede açlığın ne demek olduğunu, paylaşmanın ne demek olduğunu bilen, tanıyan bütün halka gitsin. Zaten onlar paylaşmayı öğrendiği için bölüşe bölüşe afiyetle yerler o elmayı.
Evet Minişciğim, aynen öyle. Evet, umarım masalımızı beğenmişsinizdir. Birazcık konumuza, zamanımıza uygun olsun istedik ve böyle bir şey uydurduk. Ama çok da uydurmadık bence. Ruhunuzu doyurmanız çok önemli diye düşünüyoruz biz Miniş'le ve bu güzel günlerde ruhumuzun doyduğu, bedenimizle birlikte ruhumuzun da doyduğu günler yaşamak dileğiyle diyoruz. Beğendiyseniz bizi takip etmeye devam edin. Değil mi Miniş'cim?
Evet, o zaman şimdilik görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ben yine geleceğim, tamam mı? Anlaştık mı? Sizleri çok öpüyorum.
Evet, sizleri çok öpüyoruz. Başka bir masal saatinde daha görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.